Açılışı böyle yapmak olmadı da. Neyse. Hepiniz merhaba. Doğal bir açılış olsun, okey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, Hande'nin diğer kanalına hoş geldiniz. Bu bir psikolojik destek ve motivasyon konuşması olacaktır. Eminim ki bu aralar hepimizin buna ihtiyacı var. Bu yüzden böyle bir video hazırlama gereği duydum. Çünkü insanlar bu aralar bunalımda, kendini kötü hissediyor. Çıkmazda. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Esasen bunlar çok doğal. Doğal olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat içlerimizde yaşadığımız acılar birbirini körüklüyor. Esasen hiçbir insan yaşamadığı şeyi anlamaz. Yaşadığı şeylerle boğuşur ve zamanını harcar, değil mi? Şöyle ki deprem olayını yaşamasak bile hep içimizde hissediyoruz. Bir köşemizde, bir yerlerimizde sızlıyor içimiz. Ve bu travmayı atlatamıyoruz esasen. Çünkü her habere baktığımızda, her yürek burkan programlara baktığımızda onlar denk geliyor. Ve diyoruz ki yerlerinde olmak istemezdik vesaire. Hani Allah korusun, insanlara kolaylık versin Allah. Hiçbir şey, hiçbir koşulda karşıdan gözüktüğü gibi değildir. Herkes kendi acısını yaşar. Herkes kendi hayatının baharını sürdürür ya da işte hani kötü geçirir vesaire gibi gibi. Çünkü düşündüğümüzde şöyle ki, mesela örnek veriyorum. Örnek veriyorum diyeyim mesela. Örnek veriyorum, bir insan bunalımda, depresyonda. Ona diyorsunuz ki işte dışarı çık, hava al ve hani bazı şeyleri aş, aşmak senin elinde diyorsunuz ya. İşte o insanın elinde olmuyor. Bazı şeyler insanların bazı şeyler insanların kontrolünün dışındadır. O şekilde gerçekleşir yani. Hiçbir şey karşıdan göründüğü gibi değildir. Olamaz da.
Diyeceğim şu ki aşamaları ve zorlukları zamanla atlatırız. Bazı şeyler zamanla gerçekleşir. Tamam, sabrederiz ve birçok şey üzer bizi o an. Kırar, yıpratır, parçalar belki. Ama sonunda zafer bizim olduğunda, aydınlık gözüktüğünde biz başarmış oluruz, değil mi? Neden gözlerimin dolduğunu şunun için söyleyeyim. Ben bir zamanlar daha hala öyle çok etkisi azaldı ama çok aşırı azaldı. Bir zamanlar bipolardım. Şöyle söyleyeyim. Ben dua ile atlattım. Dua ile. Nasıl diyeceksiniz şimdi, buna şaşı kalacaksınız. Ne alaka diyeceksiniz, değil mi? Ne alaka? Gecelerce belki dua ettim. İşte sığındım. Sabır ettim. Dişimi sıktım. Ama sonunda atlatıyor insan. Yani şunu demeye getiriyorum. Atlatamayacağımız hiçbir şey yok dünyada ölüm haricinde ve çaresiz hastalık haricinde. İnanmak başarmanın yarısıdır. Sözü boşa yok. Mesela hani siz bir bölüm istiyorsunuzdur, değil mi? İnanmazsanız o bölümü nasıl kazanacaksınız ki? Çaba da önemli de. İnanmak başarmanın yarısıdır. Bu kadar basittir. İnandığınız hayatı şekillendirirsiniz gözünüzün önünde. İnandığınız hayatı yaşarsınız her daim. Bu sizi yanıltmasın ama hani çabalamadan bir yere gelinecek değil de hani inanmak da çabanın bir parçasıdır diyelim. Şöyle söyleyeyim. Hayatta hiç kimse zorluksuz yürümüyor. Yani kolaylıkla yürümüyor yolları. Zorluklar yaşıyoruz, kötülükler görüyoruz, zulümler görüyoruz gibi gibi. Tabii bunu abartı söyledim de mesela diyorum. Ama hepsi geçici biliyorsunuz değil mi? Günün sonunda yani çabanızın sonucuna her zaman varıyorsunuz. Bu imkansız değil arkadaşlar. Bu gerçek. Başka neden bahsedebilirim? Doğaçlama bir konuşma olduğu için. Pek. Kupamı da yeni aldım.
Diyelim ki şimdi kişisel gelişim gibi konuşacağım biraz da öyle birisi de değilim de neyse. Sadece tavsiye bunlar yani. Uyarsınız uymazsınız bilmiyorum. Onu size kalmış. Diyelim ki biri size kötü davranıyor. Ve aşağılıyor sizi, reddediyor, çok kötü davranıyor. Ona iyi davranmanız gerekmektedir. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizi tanıması gerekiyor. Kötü diyorsa ve kötü davranıyorsa sizi kötü bilmesin. İyi yönünüzü bilsin ki sizi gerçekten tanımış olsun. Mantıken öyle. Konudan konuya atlıyorum doğaçlama olduğu için. Ben düşman edinmeyi sevmem mesela. Düşman edinmek bana göre değildir. Dost edinmeye çalışıyorum. Biri bana düşman ama onu dosta çeviriyorum. En mantıklısı. Yani şöyle ki affetmediğim insan yok. Herkes affediyorum. Affet ve bırak tekniğiyle. Şu teknik vardır ki affet ve bırak şöyledir ki. Ha, nasıldı? Ha. Mesela bir insanla görüşmek istemiyor musunuz? Görüşmeyin ama affedin onu ama bırakın gibisinden. Çekim yasasının bir tekniğidir bu. Neyi düşünürsek onu yaşıyoruz. Bir de şöyle bir şey diyecektim. Eğer ki benimle dertleşmek isteyen olursa FNDK Fatsa Niğde Denizli Kütahya alt tire H benim Instagram adresim. Eğer ki dertleşmek isteyen ve derdini anlatmak isteyen olursa FNDK alt tire H'den yazabilir bana. Ya ben dediğim gibi ne bir kişisel gelişimciyim ne bir işte başka bir şey. Sadece burada tavsiyeler verdim. Örnek kesitler verdim gibi. Çünkü hayatta sizin inancınızı kıran şeylerden biri de insanların bazısıdır. Der ki size mesela biri kalkıp da bokçunun teki, çok affedersiniz, şunu yapamazsın der. Ya da size güler geçer ama onu tek bir diyeceğiniz kelime vardır ki bunu yapabilirim ama senin kontrolün dışında. O kadar. Bunu yapabilirim ama senin kontrolün dışında. Senin kontrolünle ben ne alaka yani? Yapamazsın diye yapamayacak mıyım? Değil mi?
Hani hayatta bazı şeyler var. Mutlaka bu videomu dinleyin, izleyin. Bir parça bile motivasyon, psikolojik destek. Kendinize çok iyi bakın. Bana istediğiniz an yazabilirsiniz. İlla değil ki yalnızlıktan. Ben de bu sohbet arıyorum. Ve sohbet etmeyi seviyorum insanlarla. Cici bakın kendinize. Abone olmayı, kanalıma takip etmeyi ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.